Havuz neyle? Doğayla oluşumla mı olacak? Havuz işareti. Aşağı taraf. Biraz çay, çörek aldım havada peynir şey. Ben şunu anladım. Zeytinyağını her şey.
Değil mi? Hmm.
Bunların
Eskiden bir de çok ucuz.
çıkışını falan.
Ki öyle değilmiş.
Ben büyüdükten sonra araştırma yaptım.
Tabii.
Kendimi de doğaya verdim biraz.
Bir de kitabıma da yazdım diye söyleyebilir miyim?
Yaptığım Söyle söyle tabii, sıkıntı yok.
Elimdeki e, Arap sümbülü. Yabani sümbül diye geçer. Bizim çocukluğumuzda bize elletmezlerdi. Aman bunları ellemeyin, elinizde sivilce çıkar, buna it dirseği derlerdi. Ben yıllar yıllar araştırdım ki bu çok faydalı bir bitkiymiş. Topuk çatlaklarına, vücuttaki oluşan yaralara, tabii zeytinyağında güneşte bekletildiği zaman büyük bir şifası var. Tabii ayak çatlaklarına, hani çoğunun ayağı çatlar, yürüyemez, ayağının üstüne basamaz. Onu bir hafta e, kullandığı zaman hiçbir şey kalmaz. Vücuttaki oluşan yaralara, Az bir macun halinde sürdüğün zaman hiçbir şeyi kalmaz ama içilmesini önermiyoruz biz çünkü zehirlidir. Biz bunu topluyoruz e, fazla bekletmeden çünkü içindeki yağların uçmaması lazım. Bunu şu çöplerini ayırıyoruz, şuralarını şöyle kopatıyoruz. Buraya atıyoruz tabii ki. Bunu saf zeytinyağının içine koyup bir ay güneşte bekletiyoruz biz bunu.